Venezuela'nın tam kalbinde, bulutların çok çok üstünde inanılmaz bir mucize saklı. Bu mucize doğanın en etkileyici ve büyüleyici harikalarından biri olarak bilinir. Adı Angel Şelalesi, yani gökyüzünden düşen su. Bu şelale adını Amerikalı pilot Jimmy Angel'dan almıştır. Dünyanın en yüksek şelalesi burası. Tam 979 metre yüksekliğiyle diğer tüm şelalelerden çok daha yüksekte yer alır. Tam 979 metre yükseklikten dökülen su, aşağıda muhteşem bir sis perdesi oluşturuyor. Bu sis perdesi, şelalenin gücünü ve büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Güneş ışığında ise bu su perdesi gökkuşağının tüm renklerine bürünüyor. Bu renk cümbüşü şelaleyi daha da büyüleyici kılıyor. Çok uzaklardan baktığınızda incecik bir kurdele gibi görünen şelaleye yaklaştıkça işte o zaman gerçek ihtişamı ortaya çıkıyor. Yaklaştıkça suyun gücünü ve hızını daha iyi anlıyorsunuz. Gürleyen suyun sesi kilometrelerce öteden duyulabiliyor. Bu ses doğanın gücünü ve şelalenin büyüklüğünü hissettiriyor. Doğanın gücünün inanılmaz bir kanıtı bu. Angel Şelalesi, doğanın ne kadar güçlü ve etkileyici olabileceğini gösteriyor. İnsanın nefesini kesen, büyüleyen bir manzara. Bu manzara her yıl binlerce ziyaretçiyi kendine çekiyor ve onları büyülüyor. Angel Şelalesi, Canaima Milli Parkı'nın içinde bulunuyor. Bu park, Venezuela'nın güneydoğusunda yer alıyor ve dünyanın en yüksek serbest düşüşlü şelalesine ev sahipliği yapıyor. Bu park, gizemli tepuyların hakim olduğu bambaşka bir dünya. Tepuylar, yerel halkın kutsal kabul ettiği mistik ve büyüleyici dağlardır. Tepuylar, milyonlarca yıl önce oluşmuş, yassı tepeleri olan devasa kayalıklar. Bu kayalıklar, doğanın gücünü ve zamanın etkisini gözler önüne seriyor. Üstleri hep bulutlarla kaplı, etekleri ise yoğun yağmur ormanlarıyla çevrili. Bu ormanlar biyolojik çeşitlilik açısından oldukça zengin. Bu tepuların zirveleri binlerce yıldır dış dünyayla hiç bağlantı kurmamış. Bu izolasyon onları adeta birer doğal laboratuvar haline getirmiş. Bu yüzden de kendilerine özgü, eşsiz bitki ve hayvan türlerine ev sahipliği yapıyorlar. Bu türler başka hiçbir yerde bulunmayan endemik türlerdir. Angel Şelalesi de bu gizemli dünyanın çok özel bir parçası. Şelalenin suları tepuyların zirvesinden dökülerek doğanın muhteşem gücünü sergiliyor. Bölgenin yerli halkı olan Pemonlar bu şelaleye KerepakupaiMeru diyor. Anlamı ise en derinlere giden şelalenin tepesi. Efsanelere göre tepuların zirvelerinde tanrılar yaşıyor. Şelaleler de bu tanrıların dünyasına açılan kapılar. Pemonlar, Angel Şelalesi'nin çok kutsal olduğuna inanıyor. Şelalenin suyunda iyileştirici güçler olduğuna inanıyorlar. Bu yüzden nesillerdir şelalenin etrafında yaşıyor ve onu koruyorlar.
Yeşil Cehennem'in Beyaz Şelalesi. Bu şelale, doğanın en etkileyici harikalarından biri olarak bilinir. Angel Şelalesi'ni görebilmek için zorlu bir yolculuğa çıkmak gerekiyor. Önce uçakla Canaima'ya ulaşılıyor. Bu uçuş yemyeşil ormanların üzerinden geçerken doğanın büyüleyici manzaralarını sunuyor. Sonra da kano ile nehirlerde ilerleniyor. Bu nehirler yağmur ormanlarının derinliklerine doğru uzanıyor ve macera dolu bir yolculuk sunuyor. Yoğun yağmur ormanı her iki tarafı sarıyor. Bu ormanlar binlerce bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapıyor. Bu yolculuğa Yeşil Cehenneme yolculuk deniyor. Ama bütün zorluklara değiyor. Çünkü bu zorlu yolculuk doğanın en saf ve en güzel hallerini görme fırsatı sunuyor. Çünkü yolculuğun sonunda dünyanın en muhteşem manzaralarından biri sizi bekliyor. Angel Şelalesi tüm ihtişamıyla karşınızda duruyor. Bembeyaz şelale, yeşil cehennemin ortasında bir umut ışığı gibi parlıyor. Bu manzara doğanın gücünü ve güzelliğini bir kez daha hatırlatıyor. Sonsuzluğun eşiğinde. Angel Şelalesi sadece bir şelale değil, aynı zamanda doğanın gücünün ve güzelliğinin de bir sembolü. Bu devasa su kütlesi insana kendi küçüklüğünü hatırlatıyor. Aynı zamanda da hayatın mucizelerine karşı hayranlık uyandırıyor. Angel Şelalesi'ni görmek asla unutulmayacak bir deneyim. Bu, doğanın kalbine dokunmak, sonsuzluğun eşiğinde durmak gibi bir şey. Ve bu deneyim insanın ruhunda silinmez izler bırakıyor.